Şu anda futbol dünyasında en çok konuşulan konulardan biri Galatasaray'ın Messi ilgisi. Sarı Kırmızılıların, Arjantinli yıldızı kiralık olarak kadrosuna katmak istediği belirtiliyor. Fakat Messi'nin, yakın arkadaşı Maxi Lopez'in eski eşi Wanda Nara ile birlikte olan Icardi'yi bu sebeple sevmediği iddia ediliyordu. Bu olay uzun zamandır dillendiriliyor. Neden takip etsin? Sosyal medyaya baktığımızda ise bunun tam tersi bir durum söz konusu. Messi ve Icardi, Instagram üzerinden takipleşiyor. Çok basit bir mantıkla, Messi'nin Icardi ile bu tarzda bir sorunu bulunması halinde onu takip etmesi de beklenemez. Yani ortada böyle bir sıkıntı yok. Gelir veya gelmez, Messi Galatasaray'a gelir veya gelmez. Ancak olumsuz bir sonuçta bunun sebebi olarak Icardi gösterilemez. Bilindiği üzere Icardi, Wanda Nara'dan ayrıldı. Şu anda da Arjantinli aktris China Suarez'le bir ilişki yaşıyor. Sosyal medya üzerinden sürekli romantik paylaşımlar yapıyorlar.